Bu malını verip bir başkasının kontrolü altına girme.
Evet.
Bunu ihtiyacın kadar pazara getir. Bugün senin neye ihtiyacın var? yirmi çuval fındığın var. Oğlan okula mı gidecek? Sat bir çuvalını okula yolla. Eve kumanya mı göreceksin? İki aylık market masrafın var. Sat bir çuval fındık, iki aylık marketini karşıla. Ama bunun otuzunu da getirip satarsan fındık şişiyor piyasada. O zaman kimse yüzüne bakmıyor. Ben bu lafı söylediğimde fındığı gıdım gıdım getir, ihtiyacın kadar pazara indir dediğimde e tabi biz çeşitli tepkiler aldık. Ama son iki yıldır bu ülkenin Tarım Bakanı, Sayın Başbakanı, yine ilgili e, milletvekilleri, parlamenterler, fındıkla ilgili hatta Trabzonlu e, Sayın e, Bakan hepsi çıkıp dediler ki aman fındığınızı yavaş yavaş getirin dediler. E biz bunu zaten söyledik.
Evet, üretici onları e, reaksiyon göstermiyor, herhangi bir reaksiyon.
E ben biraz önce
Siz
ama bakın biraz önce de söyledim.
Evet, evet.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şu masanın üzerinde kırk bardak su olsa artık suya itibar göstermezsiniz ki, hepsinden var.
Evet.
Ama şu masanın üzerinde küçücük bir su olsa hepimiz bakarız hangimiz alacağız diye onu kollarız. Bu böyle bir şey. Pazara mal hep beraber gelince yüzüne bakılmıyor. E bunu biz sıkmakla aynı tabii.
Hala aynı önerilerde bulunuyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Yani bu ben o günlerde de televizyonda söyledim. Fındığını pazara gıdım gıdım getir lafını bundan sonra ölene kadar söyleyeceğim. Çünkü bu doğru bir laf.
Evet.
Bu iki yüz sene önce de böyleydi. Gelecek iki yüz senede de böyle olacak. Eğer pazara biz çiftçiler arzı kontrol altına alamazsak, pazara gelen fındığın arzını biz o kontrol altına alamazsak, e, talep bizim arzımıza göre oluşacak. Eğer çok getirirsek yavaşlayacak, az getirirsek çoğalacak. Hadise bu. Bunu e, birinci bölümde anlattım.
Hı hı.
Şimdi açıkçası söyleyeyim. Şimdi Eylül ayı bütün fındık pazara geldi. Senin de fındığa ihtiyacın var.
Evet.
Diyorsun ki ya ne alacağım, nasıl olsa pazarda fındık var, yarın alırım diyorsun. Adam beklemiyor. Öbürsü gün alırım diyorsun. Üç gün alımını erteliyorsun, fiyatlar aşağı geliyor. Peki tam tersini düşünelim. Fındık alacaksın. Her gün pazara gidiyorsun, fındık yok. Ne yapacaksın?
Evet.
Bu sefer fiyatıyla cazip hale getireceksin. Ya Hasan amca getir şu fındığı beş lira. Ya getir beş buçuk. Ya benim ihtiyacım var, getir altı.
Evet.
Ben bundan çok iyi hatırlıyorum. Bir dört sene önce bir televizyon programında dedim ki Fındık altın kadar kıymetli. Bir gün Isuzu'lara hoparlör takacaklar, içine kantar koyacaklar, köylere çıkacaklar. Hasan amca, Fatma yenge, biz ayağına kadar geldik, biz fındık almak istiyoruz, paranı bak köyde peşin vereceğiz, ne olursun bize fındık ver diye yalvaracaklar dedim. Şükürler olsun Cenabıma, bu sözümü söyledikten bir yıl sonra don oldu. Fındık krize girdi ve Ordulu özellikle manavlar arabalara hoparlör taktılar, köy köy gezip Hasan amca, Hüseyin amca ne olursun bize fındık ver diye yalvardılar. Çünkü fındık çok önemli bir şey.
Oldukça.
Ama fındık bizim için önemli değil. Fındık dünya için önemli. Ama maalesef biz üretici için, biz çiftçi için fındık çok önemli değil. Bu bir bütünsellik. Bu hepimiz için bir araya geldiğimizde bir şey olabilecek bir şey. Dolayısıyla e, vallahi açık söyleyeyim, yani her geçen gün ben umudumu yitiriyorum. Her geçen gün bu birlikteliği sağlamak, bu mücadeleyi sağlamak, insanlara korku vermek, bu fındık bizim fındığımız. Bakın, bizim canımızı yakmayın, bizim kafamızın tasını attırmayın, bizi kızdırmayın diyecek bir şey göremiyorum açıkçası.
Hı hı.
Bunu dediğimiz gün başardık. Biz fındığı on liraya satarız. Ben bir kilo fındığın on beş lira olabileceğine inanan bu dünyadaki tek adamım. Benim haricimde dünyada hiç kimse bir kilo fındığın on beş lira olacağına inanmıyor. Ama ben bir kilo kabuklu fındığın on beş liraya satılacağına inanan bir insan. Çünkü yetmiş beş milyar dolar çikolata endüstrisinin e, pazarı var. on beş milyar dolara yakın yatırımı var.
Evet.
Binlerce, milyonlarca dolarlık argeleri var. Bugün bir paket Nutella alıyorsunuz. Arkasını çeviriyorsunuz. Ne yazıyor? Nutella'nın gizli tarifi nedir bilir misiniz?
Evet, evet, evet.
elli yıllık tutku dolu deneyim ama en önemlisi taze kavrulmuş Türk fındıkları.
Evet, evet.
E yüz bin ton fındık alıyor iç fındık yılda. iki yüz bin ton kabuklu fındık eder. Bu fındık on lira da olsa olacak, otuz lira da olsa alacak.
Alacak çünkü onu üretmek zorunda.
E şimdi bir de Ülfet Hanım, bakın Sayın Aksoy, dünyada şekerin kullanıldığı şeyler çok karlı şeylerdir.
Evet.
Çünkü içinde bir şeyin şeker varsa maliyeti çok ucuzdur. E şimdi çikolataya bakıyorsun abicim. Yani kakao, şeker, vanilya, su, tuz, zar, işte böyle uyduruk şeyler. İçine de fındık koyuyorsun, çikolata oluyor, bir değer oluyor.
Evet.
Ve üzümlü çikolata yapmak için yine fındık koyuyorsun.
Evet.
Fındıktan yapıyorsun, içine üzüm koyuyorsun, üzümlü oluyor. E fındıktan yapıyorsun, badem koyuyorsun, bademli oluyor. Yani fındık çikolatanın, evet, çünkü kakao sadece fındığın harcıyla karıştığı zaman kusma yapmıyor.
Ama ana ham maddesi fındık. Hı hı, hı hı.
Ve müthiş bir e, şeylik veriyor.
Lezzet, e, evet.
Ayrıca sert kabuklu yemişler içerisinde kalibre olabilen tek meyve e, fındık.
Fındık.
Mesela bir santimlik çikolata yapıyorsan dokuz milimlik fındık bulabilirsin. beş santimlik yapıyorsan işte bir santimlik bulabilirsin. Yani fındığı kalibre edebilirsin. Şimdi cevizi, fıstığı, bademi nasıl kalibre edeceksin? Edemezsin. Çünkü şekil olarak bunun kalibre edilmeye müsait değil.
Hı hı, hı hı.
Ama bizi kandırıyorlar.
Haklısınız.
Maalesef üzülüyorum. Şimdi iki milyar dolardan Türkiye'den fındık alınıyor. Çikolata olarak yetmiş beş milyar dolara satılıyor. Ya var mı böyle bir şey?
Bu bir e, skandal aslında başlı başına.
Ya var mı böyle bir şey?
Evet, evet.
Yani dünya fındığının tamamı üç milyar dolardı. üç milyar doları alıyorsun. Televizyon reklamları, işte promosyonlar, güzel ambalajlar, etiketler. E yetmiş beş milyar dolar. Ya bu nasıl bir şey? Ondan sonra biz ayağa kalksak da ya şu fındığa beş lira verin desek hemen ya sizin maliyetiniz kaç lira? Sana ne?
Evet, evet.
Ya sana ne? Size çok özel bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bir varil petrolün arama ve sondaj maliyetleri dahil bir varil e, petrolün maliyeti dört dolar. Şu anda petrolün varili yüz kırk dolara satılıyor.
Evet.
E, petrol alınırken hiçbir araba gidip de Amerikalı, Alman veya İsviçreli ya Arap sen bunu kaça mal ediyorsun diye sormuyor.
Çünkü Arap oradaki politikasını e, belirlemiş.
Neden? Çünkü neden?
Tavrını, duruşunu belirlemiş.
Ha.
Evet, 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 evet.
Petrol üreten ülkeler denilen, OPEC denilen bir örgüt kurmuş.
Evet, evet, evet,
altı yedi kişi. Şeyhler oturuyor orada.
evet.
Ya işte El Cabbar sen biraz kıs, sen de kıs diyor. Kısılıyor.
Hı hı.
Yani petrolün çıkartılması kısılıyor.
Hı hı.
Fiyat yüz dolar, yüz yirmi dolar, yüz E şimdi bu fındıkta da aynı.
Birdenbire, evet.
Yani birisi çıksa da Hasan amca, Hüseyin amca şu fındığı kıs kıs desek belki yedi lira, sekiz lira, dokuz lira olacak. Ha, Arap beş kişi olduğu için bunu hallediyor. Biz bu coğrafyada beş milyon kişi olduğumuz için bunu halledemiyoruz. Bir araya gelemiyoruz. Çünkü ben açık söylüyorum.
sekiz bin kayıtlı çiftçimiz var. sekiz bin kayıtlı çiftçim içerisinde Giresun'da kardeşiyle konuşan herhalde bir yedi yüz kişi yoktur. E kardeşimizle konuşmuyoruz. Anamızla kavgalıyız. Komşumuzla sıkıntılıyız. Mahalle bakkalıyla ya biz nasıl bir araya geleceğiz?
Evet.
Ya nasıl bir araya geleceğiz? E bir araya gelmeden de bu meseleler çözülmez. Nasıl olacak? Yani ya bana diyeceksiniz ki Özer Bey, ben bu akşam düşündüm programdan sonra şöyle bir formül buldum. A karekök üç, B karekök dört. Bu formülü uygularsanız çözülür. E ver uygulayalım o zaman. Yani bir formül bulmak lazım. Nedir bunun formülü? Eğer bu işi insanla halledeceksek, çiftçiler bir araya gelip halledeceksek, birbirimizle olan sosyal ilişkimizi, siyasi ilişkimizi, birbirimizle olan ekonomik ilişkimizi, ailesel ilişkilerimizi gözden geçirmemiz lazım. Hepimiz fındık konusunda, şimdi fındık çatı olmalı.
Galiba önce kendimizi bir gözden geçirmemiz <laughs> gerekiyor. Evet, evet, evet.
Fındığımız çatı. Ha, fındığın altında siyasi görüşlerimiz olabilir. Siz o partiden, biz bu partiden. Önemli değil. Fındık çatı olmalı. Dini görüşlerimiz, mezhep ayrılıklarımız olabilir. Olabilir, hiç önemli değil. Yani ne bileyim ekonomik görüşlerimiz, siz dolara yatırım yaparsınız, o euroya yatırım yapar, çok önemli değil. Ama hepsini birleştirip ortaya çıktığın zaman fındığın altında, onun şemsiyesinin altında birleşmeliyiz. Birleşemezsek bu işler olmayacak. Olmayacak. Kaç sene daha olacak? Ve Türkiye Avrupa Birliği yönünde müzakereler yapıyor. Uyum yasalarıyla çalışıyor.
Evet.
Türkiye iki bin on üç iki bin on dörtten sonra tarımı masaya yatıracak. E, tarım masaya yattığı zaman Avrupa Birliği'nin kriterleri var. Çiftçilerde olması gerekenler var. Çiftçinin yapması gerekenler, örgütler. Nasıl olacak bunlar? Açıkçası ben e, bilemiyorum. Yani bunları düşünmek de istemiyorum çünkü çok canım sıkılıyor.
Oldukça düşündürücü. Ee, Sayın Başkanım, zamanımız e, daralıyor ama benim size sormak istediğim daha birçok şey var. O yüzden e, kısa kısa e, soru ve yanıtlarla gidelim istiyorum. O sorularım da kalsın istemiyorum çünkü bunlar kamuoyunun e, ve inanıyorum ki üreticilerin çok merak ettiği şeyler. Şimdi e, artık iki bin sekiz sezonu e, fındık dönemi başlamak üzere. E, artık ürünler yavaş yavaş ürünlerin e, hasat zamanı geliyor ve e, hiçbir kıpırdanma yok. Örneğin e, Fiskobirlik tamamen sessizliğini koruyor. Bu arada bu vesileyle şunu da belirtmek istiyorum. Ben e, Fiskobirlik e, yöneticilerini, sayın yöneticilerine defalarca e, programıma davet etmek istedim ama kendilerine ulaşmak mümkün olmuyor. E, dönmüyorlar. E, ben istiyorum ki programa katılsınlar ve insanların merak ettiği konulara açıklıklar getirsinler.
E, şimdi e, fiyat da dahil olmak üzere bu sene e, fındık alımlarının nasıl ve ne şekilde gerçekleşeceği, fiyatının ne kadar olacağı e, ve bu sene nasıl bir politika uygulanacağı konusunda hiçbir e, maalesef netlik yok.
Netlik yok.
Evet. E, siz, sizin bu konudaki öngörüleriniz nelerdir? Yani ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii bu netlik yok derken nereden netlik aradığımıza bağlı.
Nasıl bakıyorsunuz?
Bizim arada ha yani şu var.
Nereden netlik arayacağımızı da tam olarak bilemiyoruz aslında. Çünkü Fiskobirlik çok e, çekilmiş durumda. Geri çekilmiş durumda.
Tabii şu var, e, T M O iki yıldır bölgede.
Hı hı.
Bu sene T M O bölgede olacak mı? Şimdi bu henüz netlik kazanmadı. Olacaksa hangi şartlarla ve kriterlerle olacak? Ve olduğu kriterlerin içerisinde fındığa kaç para verecek? Şimdi bütün üreticilerin kafasındaki soru işareti bu. Şimdi geçtiğimiz günlerde Giresun Milletvekilimiz, AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Nurettin Canikli burada katıldığı bir toplantıda şunu söyledi. Ee, iki bin sekiz yılında fındık üreticilerimiz endişe etmesin, fındık üreticilerimizi mağdur etmeyeceğiz dedi. Söylediği cümle bu. Ee, tabii mağdur etmeyeceğinin açılımı nedir? E, tabii Sayın Vekilimize soracak olursak zamanı geldiğinde söylerim der ki doğrudur. Bence zamanında beklemek lazım. Ama ona göre zaman on beş Ağustos'tur. İşte size göre zaman on beş Temmuz'dur. E, köydeki Hasan amcama göre bugündür. İşte zaman konusunda çeşitli sıkıntılar yaşanabilir. Ama ben e, bunu geçtiğimiz günlerde bir basın e, bildirimde de söyledim. Ben e, Sayın Nurettin Canikli'ye bu konuda güveniyorum. E, ve ben bu yıl üreticilerin mağdur olmayacağını e, düşünüyorum. E, ve çiftçilerin aklından geçen, fındık üreticilerinin aklından, gönlünden geçenin e, bu hükümet tarafından, bugünkü iktidar tarafından yapılabileceği kanaatindeyim. En azından o sinyalleri alıyoruz. Ha olmazsa ne olur? E, olmazsa biz de tepkimizi koyarız. E, olursa ne olur? Alkışlar, teşekkür ederiz. Yani başka bir şey yapacak halimiz yok.
E, Ziraat Odası'nın E, Ziraat Odası'nın e, bu seneki e, ürünlerle alakalı e, herhangi bir e, devlet politikası olmaması halinde yapmayı planladığı e, herhangi bir eylem var mı somut olarak?
Şimdi Ziraat Odası'nın e, bir kere e, şematik yapısı e, yirmi bir kişilik meclisi var.
Hı hı.
Meclis iki ayda bir ayın son günlerinde toplanır.
Hı hı.
Bütün çiftçi istek, temel, temenni, şikayet, işte soru, her türlü şey meclise yapılır bizde. Biz yönetim kurulu bunları toparlarız, o da meclisine götürürüz.
Hı hı.
O da meclisi de karar alır. Dolayısıyla e, ne yapabileceğimiz şartlarla ortaya çıkabilecek. Eğer olumsuzluklar ortaya çıkarsa seksen yedi köy ve mahallede sekiz bin kişi şehre iner, ziraat odasına da gelir. Geç kardeşim önümüze, geç kardeşim başımıza. Duyuralım mı feryadımızı dünyaya derse hay hay. Biz bugüne kadar çiftçiden gelen hiçbir talebi geri çevirmedik. Biz çiftçi bize ne zaman ne dediyse biz onun hep yanında olduk. Bir gün Fiskobirliğin önünde toplanmışlardı. Ziraat odasında oturuyorum. Toplandıklarından da haberim yok. İçeriye dört kişi girdi. Dedi ki başkanım dedi, biz dedi çiftçiler ziraat odası şey Fiskobirliği'nin önünde toplandık dedi. E dedim, bizi içeri almıyorlar dedi. Gelip başımıza geçer misiniz dedi. Geçerim dedim, ben sizin liderinizim. Keşke oraya gitmeden beraber gitseydik ama ama olsun, madem siz oradasınız ben gelir yine geçerim dedim.
Evet. Evet. Evet.
Gittim, sağ olsunlar orada bana da tevazu gösterdiler. Dedim ki arkadaşlar burada biz kaç kişiyiz? üç yüz kişiyiz. üç yüz kişinin aynı anda yukarıya gidip de bir makam odasında oturma şansı yok. Çünkü üç yüz sandalye yok. Hepimizi odanın içerisi almaz. Beni dedim temsilci seçerseniz ama burada bu ekibin temsilcisi, ben zaten sizin liderinizim, o başka bir şey. Burada Fiskobirliği'nin önünde alacağınız var. Oradan birileriyle konuşmak istiyorsunuz ve sizi içeri almıyorlar. Beni temsilci seçin, ben de yukarıya çıkayım ve buradaki sıkıntıları anlatayım, geleyim dedim. Tamam başkanım dediler. Ben girdim içeriye. Tabii yönetim kurulu başkanı yok, o yok, bu yok, genel müdür yok. Ee, kulakları çınlasın. Ee, Giresunlu bir genel müdür yardımcısı vardı, Mehmet Başar Bey. Şimdi emekli oldu. O vardı. Onun odasına girdim. Dedim arkadaş ne yapalım? Ee, valla dedim ara başkanı bir konuşayım. Aradım Salih Erdem Bey'i. Salih Bey dedim böyle böyle aşağıda üç yüz kişi var. Bu insanlar öfkeli, kızgın, e, haklı payları da var. Bu insanlar size gelip sizden bir şey öğrenmek istiyorlar. Ya arkadaş biz sana fındık verdik. Paramızı ne zaman vereceksin? Veya verebilecek misin? Veya fındığımızı geri, geri verebilir misin? Veya şu veya bu.
Evet.
Yani bize bir şey söyle.
Ee, dedim bunlar bekliyor. Siz neredesiniz? Trabzon'dayım. E sizin buraya gelmeniz iki saat sürer. E bu insanlar iki saat burada Fiskobirliği'nin önünde beklemezler. Peki dedim yarın, bura üç yüz kişi ama daha fazlası da var köylerde. Yarın dedim ben bunlara Keşap durağında bir araya getirsem. Siz de oraya gelseniz, bunların huzuruna çıksanız. Arkadaşlar ben sizin fındığınızı aldım, şöyle oldu, böyle oldu diye bu soruların orada cevaplar mısınız dedim. Hay hay dedim.
Evet, o e, toplantıyı da ben hatırlıyorum Sayın Başkanım.
Ha. Evet.
Evet.
Ve ben o gün, inanır mısın o gün öğlenden sonra hemen Ziraat Odası yönetimini topladım.
Hı hı.
yedi kişilik komite kurdum. Valiliğe resmi yazılar yazdım. Oranın müsaadesini aldım. E, sabahtan ses düzeni kurduk. Bir tane pankart astık. Ya bunların hepsini yirmi dört saatte yaptık. Ve sonra bütün çiftçiyi davet ettik. Ve gelin arkadaş, adam çıkacak. Burada bir sıkıntı yaşıyor. Fındık almış. E çünkü Fiskobirliğin patronu o. Fındığı alan o. Fiyat ilan eden o. Satacak o. Başbakanla görüşen o. Her şeyi o. Çıksın burada da size anlatsın dedik. Biz başka bir şey yapmadık ki. Çıktı anlattı. İşte şöyle oldu, böyle oldu. En son size paranızı şu gün vereceğim. Tefeciden alacağım vereceğim dedi. Öyle gene dağıldı.
Evet, evet.
O da olmadı tabii.
O da, evet.
Yani sonuçta o da olmadı.
O e, günlerden bugünlere e, çok e, da iç açıcı gelişmeler olmuyor açıkçası Fiskobirlik açısından ama Fiskobirliğin bir denge unsuru olduğunu, e, üreticiler için olmazsa olmaz bir kuruluş olduğunu da e, bir kere daha vurgulamakta fayda görüyorum. Peki e, Sayın Başkanım, artık e, programın sonuna geldik. Ben e, üreticilere buradan e, nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Yine fındığınızı pazara gıdım gıdım getirin diyor musunuz?
Onu ölene kadar diyeceğim.
<laughs> Evet.
O, o, o değişilmez bir söz.
Evet.
Yani e, hanımefendi bakın tabii e, biraz bizim yaşam kültürümüzde değişiklikler oldu. Şu anda diyelim Akköy, siz orada programda yaptınız biliyorsunuz. Giresun'un büyük köylerinden bir tanesi.
Evet. Evet. Hı hı.
E, Akköy'ün fındık zamanı hane sayısı yedi yüz, içinde yaşayan bin kişi, iki bin kişi. E, on beş Eylül Akköy'de var iki yüz kişi, hane sayısı kırk hane.
Evet.
Şimdi bu bir sosyal değişiklik.
Hı hı.
Ne oluyor? Akköy'deki insan fındığı topluyor. Nereye geliyor? Teyyare düzüne geliyor o semte. Veya bu taraftan Barçalı Aksu Mahallesi'ne geliyor. Tekkeli, Sarvanlı.
Hı hı.
E şimdi gelirken kente geliyor. E şimdi Petek sitesinin dördüncü katına da fındığını çıkartmaktan birazcık da artık gocunuyor.
Hı hı.
E kent yaşamı içerisinde salonun içerisine de fındıkları dizecek, e salonla mı, yatak odasına mı, mutfağa mı koyacak?
E şimdi hep bunlar bir sosyal hadiseler, sosyal problemler. E zaten bahçeler bölüne bölüne saksı kadar kalmış. Eskiden altmış dönüm, yani bin dokuz yüz yetmiş yılında e, Giresun'daki arazi büyüklüğü işletme başına elli altı dekar.
Hı hı. Hı hı.
E bugün de on üç dekar. E şimdi yani e, sıkıntımız çok.
Evet, çok ciddi bir fark var tabii. Hı hı.
sekiz bin kişiden sadece fındıkla geçineni yüzde on beş, yüzde yirmi. yüzde sekseni sadece fındıkla geçinmiyor. Ben her yerde bu örneği veriyorum. İşte belediyede zabıta senede on beş gün çiftçi. Tempo televizyonda kameraman senede on gün çiftçi. Milli Eğitim'de müdür senede on gün çiftçi. Yani çiftçilik birinci meslek değil. E şimdi düşünün ne oluyor bu sefer? Fındık parasıyla kredi kartı ödeniyor. Fındık parasıyla oğlanın dershane parası ödeniyor. Fındık parasıyla otomobilin altına lastik alınıyor. Fındık parasıyla ekmek alınmıyor. Derdim bu.
Evet, evet.
Ekmek alınsa kavgası daha iyi verilebilir. Ama ekmek alınmıyor. İşte bunları aşmamız lazım.
Hı hı.
Bu dengeleri değiştirmemiz lazım. Ama nereden başlayacağız? Nasıl başlayacağız? Bilemiyorum. Yani işimizin çok kolay olduğuna inanmıyorum. Ben iki bin sekiz yılı için birkaç cümle etmek istiyorum. Giresun ilinin iki bin sekiz yılındaki rekoltesi otuz dokuz bin yedi yüz kırk kilo. Bu Giresun ilinin Cumhuriyet tarihinde ve Cumhuriyet öncesi Osmanlı tarihi dahil son yüz yılın, yüz elli yılın, iki yüz yılın en yüksek rekoltesi. Tahmini olarak bekleniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii fındığın artık çuvala girmesine de şurada bir ay kadar bir zaman kaldı. İnşallah bundan sonraki dönemde bir olumsuzluk olmazsa e, bu böyle gözüküyor.
Umarım, evet. Hı hı.
E, tabii e, fındığın çok olduğu seneler para etmeyeceği e, hep olmuştur, yaşanmıştır. Çiftçi de bunu bilir. Ama inşallah bütün temennim bu sene çok olduğu sene çok da iyi bir fiyat eder. Ee, biraz önce fındığın para etmesi için şartları ben söyledim.
Hı hı.
Alıcı korkacak, tedirgin olacak, mal isteyecek. Satıcı rahat olacak, güven olacak, yavaş yavaş getirecek. Bu sefer para eder. Ya da üçüncüsü, devlet çıkar. Ben bu çiftçimi size ezdirmem der. Ben alacağım onun fındığının tamamını der. Masaya elini vurur. Bu sefer herkes devlet almaması için, çünkü onlara da fındık lazım ya, devletin fiyatının üzerine geçerek onlar alır.
Üzerine, evet.
İnşallah üçüncü alternatif olur.
E, çünkü çiftçinin beklentisi bu.
Hı hı.
Ve hem bol ürün hem de iyi para eder. Çünkü Giresun fındık üreticileri çok zengin insanlar değiller. Birikim sahipleri değiller. Bugün Giresun'daki sekiz bin fındık üreticisinin yedi bin sekiz yüz seksen sekizi, yani yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüzünün bankada küllük kefinlik bir parası olduğuna ben inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum efendim.
Yani, e, bunlardan biri de benim ve hatırlı da bir işletme sahibim, bizim de yok. Dolayısıyla, e, yani bizler varlıklı insanlar değiliz. Hiç olmazsa bu sene ürün fazla, iyi de bir para ederse, borç harç ödenirse.
Bir tahmininiz var mı? Şu rakam olur e, şeklinde.
Şimdi tabii, e, yani bunu söyleyecek siyaset.
Hı hı.
E, Sayın Vekil, e, mağdur etmeyeceğiz dedi. E şimdi mağdur etmeyeceğinizi çok düşünüyorum. Aslında her gün çiftçi bana geliyor. Her gün yüzlerce kişiyle ben sohbet ediyorum. Bana da aynı şey soruluyor ama bir şey bilemiyorum. Çünkü mağdur etmeyeceğimiz laf nedir? Yani geçen sene beş liraydı.
Hı hı.
Mağdur etmeyeceğiz lafı gene aynı para olabilir veya beş lira iki yüz lira olabilir gibi.
beş nokta beş.
beş nokta iki olur, beş nokta üç olur gibi geliyor aklıma ama e, yine takdir e, siyasilerin, takdir yine e, bu işe gönül koyacak, e, yürek koyacak ve bedel ödeyecek siyaset kurumunun. İnşallah bir gün onları konuk edersiniz de bu sözleri, bu soruları asıl sahibine sorarsınız.
Umarım. İnşallah sormak mümkün olabilir. Ee, Sayın Başkanım, verdiğiniz e, bilgiler için, samimi yaklaşımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Programıma renk kattınız. İnşallah bir daha bekliyorum efendim. Başka bir programda inşallah sizinle tekrar birlikte olabilmeyi umut ediyorum.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Ee, sizi zaten biz köy programlarından tanıyoruz. Yani siz fındığa, çiftçiye, Hasan amcaya, Hüseyin amcaya, e, fındığın dalına, yaprağına, altının otuna, böceğine uzak bir insan değilsiniz.
Değil, evet, evet.
Ee, birkaç yıldır da buralarda dolaşıyorsunuz. Biz de e, böyle bir programda olmaktan, sizinle olmaktan son derece memnuniyetimi ifade ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve bütün çiftçilerimiz adına da bundan sonraki yayın hayatınızda da size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. İnşallah tekrar bir araya gelebilmek umuduyla. Sevgili izleyicilerimiz, Vizyon Aktüalite programımızın bu akşam da sonuna geldik efendim. Önümüzdeki hafta sizlerle birlikte olamayacağız ama bir sonraki hafta sizlere yine çarşamba günü aynı saatlerde ekranlarınızın başında bulabilmeyi umut ediyorum. O zamana kadar sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın, çikolata yemeyi de unutmayın. Hoşça kalın.